Arkadaşlar, Survival serimizin başka bir bölümünde tekrar beraberiz. Hemen devam edelim. Ben video dışında evi taşıdım. Yani şu eve taşıdım. Itemlarım burada. Bir tane pantolonum vardı. Giymiş miydim? Var mıydı bende? Ha, varmış. Ha, bu arada skin yaptım video dışında. Onu da skin yapma videomuzda atacağım. Bir tane kılıç yapayım ya. Durun bir dakika. Şu kılıcı en başa, bunu buraya. Hatta işte böyle. Ben bunu niye böyle köyler girmesin diye. Akşam şu anda. Evet, akşammış. Uyuyalım hemen. Uyandık. Şimdi ne yapabiliriz? Birazcık gezelim buralarda. Bu arada arkadaşlar ben şu dükkanı, yani burayı sömürdüm. Bir sürü taşlarını falan aldım. Hatırlarsanız evimiz neredeydi bizim? Şuralardaydı. Yani şuradaki deniz kıyısındaydı. Şuradaki gözüken yerde. Şuradaydı. Onu işte buraya taşıdım. Buraya lan. Aa, bir tane mağara. Girelim. Aa, mağara bitti. Aa, ben buraya böyle bir tane geçiş yaparım. Çok güzel olur. Ha, tekrardan göstereyim. Skinim böyle. Şöyle çok komik oluyor ama. Böyle yapınca. Veya şöyle. Şöyle de çok komik oluyor. Bir tane de chest plate'im olsa tam olacak. Ama işte daha yeni başladık bu seriyi, o yüzden yok. Şuradan kıralım. Şuradanları da toplayalım. Toplayalım.
Oo, burada bayağı bir çıkmış. Toplayalım hemen. 12 tane çıktı. Güzel. Yani. Şunu da ya bu da şurada engel oluyor. Şimdi su daha da uzayacak. Evet. Şöyle birazcık daha tam aradığım şeyler geliyor ya. Arkadaşlar şunları toplayalım. Boş boş duruyor. Bu bölümde ne yapacağız? Birazcık gelişmeyi düşünüyorum. Yani birkaç tane de olsa demir aramaya ihtiyacı duydum. Şu anda. İşte dediğim gibi ilk videomuzda da demiştim. Yine diyorum arkadaşlar, ben video çekmiyorken de arada sırada kendimi kaptırıp oynayabiliyorum. Bunu ilk başta söylemiştim. Yani seriye başlarken. Orada artık çok beğeni gelirse modlu şeye başlayacağım. Yani bu seriye çok fazla beğeni gelirse modlu Minecraft Pocket Edition. Hoşunuza gider diye düşünüyorum. Araba modu falan yükleyeceğim böyle. Buralarda tur atacağız. Turlatacağız. Arkadaşlar bu arada PC oyunları gelemiyor. Çünkü uygun bir program bulamadık. Eğer bildiğiniz bir program varsa bize önermenizi isterim.
Bu arada önceki videoda birkaç dakika kaçırmışız ama çok da fazla bir sorun yok. Videolarımı, her videomu bir 15 dakika falan olmasını istiyorum. Yani 15 dakikayı aşmayacak. Aşarsa da çok da pek de bir sorun değil. Yani şöyle 20 dakika falan olmasın da 19 falan olmasın. 16-17 olursa da pek de sorun olmaz. Şu kuleye bakmış mıydım? Ha. Baktım. Boşluk sandım. Su varmış neyse. Amca çık ya çık. Gerizekalı ya. Ha neyse. Devam ediyorum. Devam ediyorum. Aslında bu evi mi alsaydım lan? Yok lan. Aslında güzel de olurmuş da şuraya yatağı koyardık. Şuraya şöyle ocağı, şuraya crafting table'ı. Şu orta kata şuraya chest'leri koyardık. Şurayı da kırardık. Şöyle balkon çıkardık. Neyse boşver. Evimiz hangisiydi bizim? Şu. Evet. Yok lan, niye kayıyorum ki? Birazcık daha dışarıda dolanalım. Şunu bir yapalım. Onlar bir tahtaya dönüşsün. Bu arada arkadaşlar, o küçücük. O gitti lan. Üzgünüm bebek. Ay çok tatlı ya. Aslında evcil hayvan falan mı alsak? Aynen. Ana. Ama küçük bir şey istiyorum öyle. Çok tatlı. Küçük kalsın. Küçük koyun. Aa, ben niye onu bunları çekmedim ki? Ben ona şuraya bir tane de yuva yapalım. Köpek bulursam çok iyi olacak ama kemiğimiz yok. Kemik yaparız biz de. Kemik yaparız ne ya? Şey açarız. Yani işte canavarları açarız. Akşam bir av yaparız. Akşam avlanırız biz de.
Üf, gerizekalı köylü bir çık. Öl. Oraya ben bir tane kapı yaparım. Bir tane de meşale koyarım. Tam olur. Şu sheep'imizi alalım. Sheep. Sheep. Neredesin? Hep buraya düşüyoruz ya. Sheep. Sheep. Kayboldu. Of neyse. Ben daha oraya zaten kapı yapmadım. Oranın inşaatını tamamlayayım, bir uyuyayım da öyle yapayım ya. Arkadaşlar ben de bu video ya sabah olsun da az olmuş. Birazcık şöyle alalım. Bir tane kapı yapalım. Kapısını koyalım. Bizim evde kapatalım. Şunu da alalım gidelim. Onu arayalım. Orada bir tane var. İki tane koyun evlendirirsem bir tane sheep alırım. Sheep'imi de alır giderim. Ama öbür koyunu bulmak sorun zaten. Bir tane daha koyun, bir tane daha.
Bak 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 bak. Bizi nasıl da takip ediyor. Aslında ben çiftlikle yok lan, çiftliğe o kadar da çabuk başlamayalım. Takip mi ediyorsun lan sen beni? Al gel. Salak. Aha. Aha. Şşt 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 gel. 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 Gel bak seni şunu evlendireceğim gel. Gel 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 gel. Gelin. Gel bak affettireceğim kendimi. Gel söz valla. Sevişin. Ölün şimdi de. Gel bıcır. Çok tatlı ya. Seni şöyle doğru düzgün yollardan da götüreyim. Bizim köyün sınırlarına girmen yeterli. Beni göremiyor musun? Gel. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Hadi gel. Hadi. Ha gayret, ha gayret, ha gayret. Gelsene lan buraya. Şşt, gel bakayım. Gel. Ev gidelim, sana günlük birer tane vereceğim. Düzgün beslenmeni yaptıracağım. Seni ben daha büyüteceğim. Büyüyünce öleceğim. Şaka şaka ölmezsin, çiftlikleşmeye başlarız sonra da. Çiftlikleştirmeye. Ya çiftlik kurmaya başlarız. Gel bıcırık. Gelene kadar karnını doyurdun değil mi? Olsun. Şşt, şşt. Bak buraya lan. Lan. Gel. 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 Gel gel gel. Gel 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 gel. Gel. Gel lan. Al. Şşt, şşt. Bak bakayım bir. Şşt, dön bakayım buraya. Gel. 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 Gelsene. Gelsene.
Ne diyorsun oğlum?
Gel. Gelecek misin? Çekil bakayım. Geç. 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 Evcil hayvanım olacaksın. Za. Tralalalalalalala. Arkadaşlar az önce dedem geldi. Özür dilerim. <clears throat> Şşt, bak bakayım. Şşt, gel lan buraya. Neyse. <clears throat> Haydi eve gidelim. Haydi eve gidelim. Haydi. Gidelim eve. Saman bolyası yapalım. Şunları 3 tane at. Şunları da koy. Şunu da koy. Tamamdır. Arkadaşlar bugünlük de bu kadar. Görüşürüz.